Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bomba gibi videolarla devam ediyoruz. Ve bugün ne yapacağız? Karın eriten, göbeği eriten, karın kaslarını sıkılaştıran bir yağ yakma egzersizi hazırladım sizin için. Biliyorum bu hani müzikle hani dıt dıt çalışmayı çok seviyorsunuz. Daha önce tabata yapmıştık. otuz saniye hareket, on beş saniye dinlenme. Ee, telefon bizi yönlendirecek. Sesle birlikte başlayacağız. Sesle birlikte dinleneceğiz. Hem vücudumuz yağ yakacak ama yağ yakarken en çok karın kaslarını çalıştıracağız. Hazır mısınız? O zaman ısınmayla başlıyoruz. Duydunuz sesi. İlk ısınmalarımız hafif. Vücudu genel olarak e, egzersize hazırlamak için. Bunu çok soruyorsunuz. Neden ısınma, neden ısınma, ısınma yapmak zorunda mıyım? Zorundasınız. Neden? Eklemlere binen yükü azaltmak için, sakatlıkları engellemek için, vücudu egzersize hazırlayıp daha uzun süre spor yapabilmek için, daha dinç olabilmek için ısınma şart. Ayrıca hiç de kötü değil. Süre bitene kadar bitti. Şu anda hafif dinleniyoruz. Aktif de dinlenebilirsiniz. Bu arada eklemlerimizi birazcık esnetebiliriz. Dinlenme zamanlarında. Boynumuzu bir çevirelim yanlara doğru. Bir kez daha koşacağız bu şekilde. Evet, hadi bakalım. Biraz daha hızlanıyorum, tempolu. Vücudu ısıtmak istiyorum. Kollarım aktif. Boş durmuyor. Eğer ayakta çalışıyorsanız, siz de benimle birlikte yapıyorsanız, evin içinde bile olsanız ayakkabı giymek durumundasınız. Neden? Yine aynı şekilde eklemlere binen yükü azaltmak için. Çünkü sert zemin üzerinde uzun süreli zıpladığınızda diz, ayak bileği, kalça, oradan bel, boyun hepsine etki eder. Evet, tekrar dinleniyoruz. Çevir, omuzları çevir. Sırtın, boynun rahatlasın egzersiz öncesi. Evet. İlk hareketle başlayacağız şimdi. Hazır mıyız? Benle birlikte yapacaksınız. Basit bir hareket. Çek bacağını kendine doğru. Çek. Evet, benle beraber çek. Yapabildiğin kadar yukarıya. Burada nefes ver. Yandan göstereyim. Evet, yaptığımız hareket bu. Çek. Bacağını karnına çek. Karın kasını sık. Hisset. Ayakta karın hareketleri yapıyorduk ya. Onlar gibi. Evet, bunu bir kez daha yapacağız. Aynı zamanda ısınmaya da dahil bu hareketler.
Biliyorum daha tam ısıtmadı vücudumuz. Yavaş yavaş zaten hareketlerin ritmini de arttıracağım. Şu an dinlenmedeyiz. Sakin bir şekilde beni izleyebilirsiniz. Sadece omuzlarınızı çevirin ve tekrar başladık. Sesi duydunuz. Çek karnına. Çek. Tam otuz saniye boyunca bunu yapıyoruz. Ve telefon bizi uyarıyor. Evet. Çek. Çek. Güzel. Tekrar yandan göstereyim. Sırt düz. Karnını bu şekilde içeriye sokma. Bel için zararlı olur. Karnını sık, sırtını düz tut. Bele hiçbir zararı olmaz o zaman. Şu ana kadar yaptığımız hareketlerin hiçbirisi bele, dize, kalçaya zarar verecek bir şey değil. Biraz yan karın devam edeceğiz. Hareketi göstereyim ben size. Bu şekilde yapacağız. Ama dıt sesini duyunca başlayacağız. Evet, şimdi. Ve diğer taraf. Evet. Ez yan karını. Evet. Vücut ısınmaya başladı. Yanlara doğru çek bacağını. Yan karın hareketi. Simit dediğimiz bölgeye etki eder. Ve sakin. Bir kez daha yapacağız. Ve bir simit hareketiyle daha devam edeceğiz. Bu arada dinlenebilirsin. beş saniyen daha var. Yine omuzları, sırtları rahatlatabilirsiniz dinlenme esnasında. Ve başladık. Evet. Nefes ver. Karnın içeride ve sıkı. Gövdeni gevşek bırakma. Belin düz. Öne arkaya yatma. Hafif yana doğru eğil. Bacağınla beraber. Evet. Kolları yukarıda tutamıyorsan elini belinde tut. Yukarı almaya çalış. Yorulduğunda indirebilirsin. Ve bu kadar. Şimdi de yanlara doğru esneme hareketi yapacağız. Evet, ben açık havada bile bayağı ısındım. Siz evde terlemeye başlamış olmalısınız diye düşünüyorum. Az kaldı. Hareketi gösteriyorum. Bu. Şimdi evet. Dıt sesiyle beraber başlıyoruz. Bacakları kapattık. Yanlara doğru esnedik. Yan karının ezildiğini hisset. Karın kasların sıkı. Bunu yaparken belini öne doğru almıyorsun. Sırtın dik. Bu şekilde yaptığınızda zaten bele hiçbir zararı olmayacak. Hareketi doğru yapmaya çalışıyoruz. Karın kasları sıkı, sırtımız düz. Güzel. Bunu bir kez daha yapalım. Bu arada biraz kalp hızı normale dönsün. Yine dinlenmedeyiz. Dıt sesiyle başlayacağız. Aynı hareketi yapacağız. Ayaklar kapalı ve başlıyor. Evet. Nefesini ver.
Devam ediyoruz. Karın kaslarımız sıkı. Evet. Ve ayaktaki hareket serimizi bitiriyoruz. Şimdi bundan sonra dıt çaldığında yerden başlayacağız. Hadi bakalım, oturuyoruz minderlere. Şu anda dinlenme aşamasındayız. Hareketi bekliyoruz. Herkes yerleşsin minderlerine. Evet. Dik oturun. Nefesleri kontrol edin. Nefes verirken kaburganı içeri doğru çek. Yaklaştır birbirine. Karın kaslarını sık. Her hareketi yaparken sık ki boynuna yük binmesin. Karnından yap hareketi. Biraz daha bekleyeceğiz. <laughs> Burada bir miktar karıştı çünkü. Şimdi siz bu arada nefes çalışın. Güzel. Karnı içeri çek ve hareket başlıyor. Yat yere. Güzel. Kaldır bacakları ve bisiklet biner gibi değil, bacakları bu şekilde adım alır gibi itebildiğin kadar hızlı bir şekilde it. Bu arada boynunda sıkıntısı olanlar boynu bırakıyor. Sıkıntısı olmayan, karın kasları biraz daha kuvvetli, daha önce egzersiz yapmış olanlar boynunu kaldırabilir. Elleriyle buradan destek alabilir. Boynu ağrıyanlar bu noktada yaptılar yaptılar, boynu ağrıdı. Hemen bırakıyorsunuz yere. Harekete devam. Evet, şu anda aradayız. Ve tekrar aynı hareketi yapacağız. Söylediğim gibi boyun problemi yaşıyorsanız yere bırakın. Ben biraz daha karnımı zorlamak istiyorum. Boynunu kaldırın. Deneyin. Baktınız ağrıyor, tekrar koyun. Ya da ara ara kaldırın. Hadi bakalım. Evet, hareketin aslı bu şekilde. Burada hızlanmaya çalış. Hızlan, hızlan. Evet. Boynunu bırakabilirsin. Şimdi tekrar kaldır. Dene. Zorla kendini. Karın kasların yansın. Sık. Güzel. Bırakma. Devam. Gelecek birazdan. Az kaldı. Dayanabilirsin. Ve evet. Karın kaslarına masaj. Biliyorum tabii ki yanıyor. Bir miktar yanacak. Çok normal. Burası yanacak. Boyun değil. Şimdi diğer hareketi ben bu arada göstereyim. Yatacağız. Dıt sesiyle başlayacağız. Hop çektim ve hop çektim. Hızlı bir şekilde. Evet.
Güzel. Düz uzan ve gel kendine doğru. Yapamıyorsan bacağınla devam. Sadece boynunu kaldır. Tam kalkamayanlar için, boynu ağrıyanlar için bu da yeterlidir başlangıç olarak. Ama biz hareketi tam kapasite yapalım. Yansın karın. Hisset. Güzel. Ve şimdi bir kez daha yapacağız aynı hareketimizi. Dış sesini duyunca yine başlayacağız. Evet, hem yoruyor hem karın kaslarını acıtıyor, sıkılaştırıyor. Yat pozisyonu al. Başlayacak birazdan. Şimdi çek ve çek. Yapamayanlar sadece bacak kaldırıyor ama bırakmıyor. Yatıp kalmıyor. Başla ve devam et. Nefes vererek kalk. Boynun ağrıdıysa boynunu bırak. Harekete devam. Ve evet, dinleniyoruz. Dizler bükülü. Evet. Yan karın kaslarıyla devam edeceğiz yine. Bu sefer de yerde. Bir ayak dizin üstünde. Ve çapraza kalk. Tek taraf kalkıyoruz. Evet. Yine kalkamayanlar sadece boyunla bu şekilde hafif kalkabilirler. Ama bunu yaparken de karın kaslarınızı sıkmayı unutmayın. Hareket karında, boyunda değil. Böyle bir şey istemiyorum. Boyun serbest. Sadece el boynu desteklemek için orada. Evet. Çeneyle göğüs arasındaki mesafe sabit. Boyun böyle gelmiyor. Evet. Başım omurgamı takip ediyor. Yoksa boyun ağrısı çekersiniz. Hareketi yanlış yaptığınız için. Yine böyle başımı destekliyorum. Dirseklerim hafif yukarıya bakıyor. Evet. Dirseğimi dizime doğru götürmeye çalışıyorum. Bu. Ve burada kalkabildiğim kadar kalkıyorum. Bu zorluyorsa ne yapacağım? Elimle kalkabilirim. Bu şekilde kolaylaştırabiliriz bir miktar. O da olmuyorsa hareketi daha küçük yaparsınız. Ama boynu zorlamak yok. Karın kaslarını sıkın. Hareket bittiğinde yanma boynunuzda değil karnınızda olacak. Ve kalk. Ve kalk. Güzel. Evet, dinlen. Gerçekten yorucuydu. <clears throat> Şimdi yine zorlu bir egzersiz. Yapamayanlar daha kısa süre yapabilirler. Plank herkes biliyor. Pozisyon aldık ve duruyoruz. Sadece durup sürenin bitmesini bekliyoruz. Doğrusunu gösteriyorum. Bakın, bel çökerse çok fazla yük biner. Popo kalkarsa karın kasları çalışmaz. Vücudunu bir sopa gibi dümdüz tutmaya çalış.
Hem durup hem konuşmak da. <laughs> Evet, az kaldı, dayanabilirsiniz. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, bravo. Şimdi dinleniyoruz. Dinlenirken istediğiniz pozisyonda rahat rahat dinlenebilirsiniz. Şimdi mountain climbing hareketi, dağ tırmanma yani. Bu sefer bu şekildeyiz. Ayaklar yerde ve sanki dağa çıkar gibi. Evet, çek bacakları, çek. Hem bizi terletiyor, yoruyor. Güzel. Hem de karın kaslarını çalıştırıyor. Bu arada kollar üst vücutta çalışıyor. Çek. Dayan, bırakma. Son beş saniye sadece. Ve bitti. Güzel. Biz de bittik öyle değil mi? Evet, zorlu bir egzersizdi. Bunun üstüne tekrar sırt üstü yat. Evet. Tek bacak bükülü. Çapraz kol, çapraz bacak. Hop. Evet. Evet. Kalp hızı çok yükseldiği için kalp hızını daha az yükselten, yine karın kaslarını çalıştıran diğer egzersize geçtim. Güzel. Çapraz kol, çapraz bacak. Evet. Bu diğerlerine göre biraz daha kolay sayılabilir. Zorlanıyorsanız baş yerde, boynu ağrıyanlar yine başı yerde yapacaklar. Son hareket. Diğer tarafa yapacağız. Evet. Güzel. Devam. Dediğim gibi boyunda sıkıntı yaşıyorsanız aynı hareketi bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda diz eklemine, kalça eklemine iyi gelen bir egzersiz bu. Evet. Bacak kaslarını da kuvvetlendiriyor bir yandan. Ama başınızı da kaldırdığınızda karın kasları sıkışıyor ve çalışıyor. Evet. Devam. Ve çok güzel. Bıraktık. Bakıyorum. Son bir turumuz kalmış. Onda da evet, hareket yapalım. Soğumayı esneyerek bitirelim. Yine kalk. Bu şekilde. Ve burada hızlı bir bisiklet çevir. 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 Güzel. Evet.
Hızı bozma, tempoyu bozma. Yükselsin kalp hızın, karın kasların çalışsın. Boynu ağrıyan bıraktı ama bacakları bırakmadı. Evet, bas, bas. Havada spinning gibi düşünebilirsiniz. Bas. Evet, hızlı, hızlı. Yapabilirsin, hızlı. Bütün gücünle çevir. İşte bu. Başarıyla tamamlayan herkese alkışlıyorum şu anda. Evet, egzersizlerimiz bitti ama ne yapıyoruz? Hop bitti diye bırakıp gitmiyoruz. Soğumalarımız çok önemli her zaman dediğim gibi. Kalp hızı normale dönene kadar. Derin derin nefes al ver. Rahatlat kendini. Omuzları rahatlat. Boynunu çevir. Boynun ağrımış olabilir bazı hareketlerde. Özellikle ilk defa yapıyorsanız bu videoyu hem bana bakmaya çalışacaksınız hem hareketleri yapmaya çalışacaksınız. Boynunuzda spazm olabilir. Normal ama alıştıkça, hareketleri öğrendikçe boynunuzu daha gevşek bırakmayı da öğreneceksiniz. Daha çok karın kaslarınızı sıkacaksınız. Hadi çevir bakalım şöyle. Güzel. Çevir kolları. Esnesin. Rahat olduğun bir pozisyonda otur. Benle aynı şekilde oturmak zorunda değilsin. Evet. Bacakların uzattığına rahat ediyorsan öyle yap. Evet. Arkada kollarını birleştir ve esnet. Nereye kadar gidiyorsa sadece biraz sınırlarını zorla. Esnemeyi hissedeceksin. Ne kadar karın kaslarını kuvvetlendirmek, yağları yakmak ne kadar önemliyse kasları zıttı yönünde germek de o kadar önemli. Soğumaları asla ihmal etmiyoruz. Sağlıklı olmak için kasların hem uzaması hem kısalması gerekiyor. Egzersizleri yaparken kaslar büzüştü, büzüştü, büzüştü. Şimdi onları uzatıp rahatlatıyoruz ki vücudumuzda ağrı, yorgunluk kalmasın. Esne yanlara doğru. Evet, oturma kemiklerinin üzerindesin. Kalkmadı. Yani kalçan böyle kalkmadı. Yerdesin. Sadece yan, yan karın esnediğini hisset. Ve şimdi bu tarafa. Evet, kal biraz. Esnet, esnet, esnet. Kalçan yerden kalkmadı. Güzel. Yukarı. Güzel güzel nefes al. Ver. Evet, arkaya koy. Kollarını koyabildiğin kadar arkaya. Geriye doğru. Al kendini. Güzel. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Diğer videolarımı da bakmak için takipte kalın. Hoşça kalın.